Herkese selam, ben Gizem. Nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte 2025 bitmeden okumak istediğim kitaplarla ilgili konuşacağız. Bugün 24 Ekim 2025. 2025'in bitmesine 2 ayımız kaldı ve benim okumak istediğim ve okumam gereken kitaplar var. Tamamen gereken kitaplardan bahsediyorum. Ekstradan keyfi olarak okumamalıyım. Çünkü bunların tamamı aslında ya YouTube'a atılacak ya da PR olanlar. Şimdi başlayalım bence. Şimdi ilk kitabımız Sümeyye Demirkan'dan Gündüz Günceleri ve benim bunda 150 sayfam kaldı. Aslında bunun PR'la veya YouTube'la bir alakası yok. Kendim okuyordum. Ama bunu bitirmem gerektiği için buraya dahil ettim. 150 sayfam kaldı ve ilk okuyacağım kitaplardan biri. Yani okuyup bitireceğim kitaplardan biri. Ben buna başlamıştım. Daha sonrasında okuyamadım yani. Denk gelemedik. 150 sayfam kaldı. Bunu da en yakın zamanda okuyup bitirmek istiyorum. Ben bu yıl Instagram'a da içerik üretmeye başladım. Aslında YouTube Shorts'a attıklarımı Instagram'a da atıyorum. Ve o sayede Instagram'da da küçük de olsa bir kitlem oldu. O yüzden de bana PR gönderildi birkaç tane. Çok mutlu oldum tabii ki. O PR'lerden de birkaç tanesini okuyabildim. Okuyamadığım ve okumam gereken kitaplar var. İlk olarak Deniz'in Mavi Ruhu, Meryem Esma Kiraz'dan. Ben bunun 126. sayfasında kaldım ve devam etmedim. Çünkü yine araya zaman girdi. İşte önemli olaylar girdi kendi hayatımda falan derken ben bunun devamını okuyamadım. Ama bunu da okuyup bitirmek istiyorum. Muhtemelen Gündüz Güncelerinden sonra okuyup ikisini bitirmek istiyorum. Yani ikisinden de yarısına kadar falan geldim diyebiliriz kısacası. Burada konularından çok fazla bahsetmeyeceğim çünkü sadece o ikisini okudum. Diğer kitaplar hakkında çok bir bilgim yok. Bir diğer PR'ım Ölümün İzleri, Medine Koca Kaplan'dan. Bu benim ilk aldığım PR'lerden biriydi sanırım. Ya ikinci ya üçüncü olması lazım. Bunu hala okuyabilmiş değilim ve bunun devamı olduğunu biliyorum. Ve yine bir polisiye gerilim tarzı olduğunu düşünüyorum. Ben çok severim böyle kitapları biliyorsunuz ki. Bunu da okuyup yorumlamak ve Instagram'a veya burada shorts olarak atmayı düşünüyorum. Bu tek kitaplara maraton gelmez. Maraton gelecek olan kitaplar da var. Onları göstereceğim birazdan. Bunlara gelmez ama shorts'ta falan gösterebilirim elbette ki. Özellikle beğendiysem. Geçelim bence diğerine. Bir diğer PR da Vurgun serisinden oldu bana. Ve bu seri de yine ilklerden biri ve ben yine okuyamadım. Çok ayıp Gizem yani. Ama bunu ayrı bir maraton çekmek istiyorum çünkü ben hiç hayatımda askeri kurgu okumadım. Ve bu benim okuyacağım ilk askeri kurgu olacak. İnşallah. <laughs> Yani iki kitaplık bir seri olduğu için ve insanlar beğendiği için bu kitaplara bir maraton bence gelir. Bana ikinci kitabı PR olarak geldi. Vurgun Pusulası daha bu ikinci kitabı. Birinci kitabı da Vurgun Kelebek Çiçekler. Bayağı da kalın. Çok kalın.
500'den fazla sayfası var. <laughs> Merak ediyorsanız aşağı yazın bu arada çünkü bu bayağı bilinen bir seri diye biliyorum askeri kurguların içinde. Lapis'le bayağı işbirliği yaptık. Yani bana PR gönderildi. Onların reklamını falan yaptım. Güzel bir etkileşim bence oldu. Bir diğer maraton çekmek istediğim seri Yarınlarzifirikaranlık serisi. Bunu illa biliyorsunuzdur ve bu ikisi bana PR geldi. Ve ilk kez Ren'den, Ren Yayınları çok severim bu arada kendilerini. Ren benim için çok safe place hissettiriyor. Çocukluğumdan beri okuduğum bir yayın evi olduğu için hoşuma çok gitti. Yani geldiğinde çok mutlu olmuştum. Yine Vurgun gibi biraz daha tanınan bir kitap. Bunun devamı varmış bu arada. Devamı gelecek yani ben bunu sonuna baktığımda fark ettim. Mesela burada devam edecek yazıyor. Bana PR geldiği için okumam gerekiyor ve okumam gerektiği için de bunu bir maraton dönüştürebileceğimizi düşündüm. Çünkü genelde uzun soluklu veya böyle tek kitap olsa da çok bilinen ve çok merak ettiğim kitaplara maraton çekmeye özen gösteriyorum. Bu PR olduğu için veya olmadığı için hiçbir şey fark etmez. Gerçekten tamamen şahsi bir şekilde merak ettiğim ve çekmek istediğim için çekiyorum. Ben bir video çekmeye başlayınca hava çok böyle sıcak oluyor. Ekim'in sonuna geldik, hala hava çok sıcak. Beyza Sürmen'in hiç yazdığı kitapları okumadım. Bu belki de ilk yazdığı kitaplarda olabilir. Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. <laughs> Beni mazur görün. Yazım dilini de açıkçası merak ediyorum. Bu arada bu yetişkin okurlar içindir. Aynı şekilde Vurgun da yetişkin okurlar içinde. Başka bahsettiklerimi bilmiyorum. Arkasında yazmıyor. Bunun kaç kitap olduğu hakkında bir fikrim yok. 3 olabilir veya 3'ten daha fazla olabilir ama devamı olacak. Seriler tamamen bitmeden, hepsi çıkmadan aslında okumuyorum. Beni biliyorsunuz. Ama bu tabii ki okunacak çünkü PR geldi. Yani öyle bir şansım yok. Kendim alsaydım bekletirdim mesela. Ben bunun devamı olduğunu sormam gerekiyordu. Bu benim aptallığım. Devamı olduğunu bilseydim ister miydim? Çok merak ediyorum, isteyebilirdim. <laughs> Geçelim. Başka hangisi vardı? Heh, dur bir tane var. Yedinci Oğul. Bu iki kitaplık bir seriyken, bu arada burada normalde çocuğun gözü görünüyor da ben buradaki bütün <laughs> şey içinden çıkan posterleri, ayraçları falan oraya tıkıştırdığım için gözü şu an görünmüyor. Şöyle şömiz şeklinde değil. Şöyle çıkıyor. Evet, bakın burada. Yedinci Oğul bu iki kitaplık bir seriymiş. Bunu daha sonra böyle kalın bir kitaba dönüştürüp tek bir kitapta toplamışlar. Ve bu arada önceki baskısında sayfaları siyahmış ve yazılar beyazmış. Şu anki öyle değil. Ve hiç öyle bir kitabım yok. Bilmiyorum. Çok isterdim öyle olmasını. Bunun da yetişkin okuru olduğunu biliyorum. Bunları okuyup bu yıl bitmeden halletmek istiyorum kısacası. Bunun için bu videoyu çekiyorum. Kendime biraz gaz olsun diye hem. Arkada, aşağıdaki şarkı çok güzel. Vermediğim kara gözlüm, Bir diğer okumam gereken seri Beyazleke serisi. Şimdi abla sen bunları hala okumadın mı diye soracak olursanız birinci kitabını okudum. Hatta birinci kitabın maratonunu çektim. Mayıs gibi falan okumuştum sanırsam. Yani Beyazleke 1'in hakkında biliyorum her şeyi ama hatırlamıyorum çünkü üstünden aylar geçti. Ve detayları hatırlamak için bunu tekrar okuyup ikinciyi okumam gerekiyor. Ve ikinciyi de size yorumlayıp o maratonu toplayıp atmam gerekiyor. Çünkü ben size Instagram'dan sordum. Dedim ki birinciyi tek mi istersiniz yoksa ikinciyle birlikte mi istersiniz dedim. İki dediniz. İkiyle birlikte atın dediniz. <laughs> Mecbur bekletiyorum. Yoksa o video çoktan editlenip atmaya hazırdı yani. O yüzden de bu ikisini okumam gerekiyor. Arkadaşlar ben sabah akşam kitap okusam bile 2 ayda 7 kitap, kalın kitaplar çünkü, bitirebilir miyim? Bilmiyorum. <laughs> Bir de bu süreçte aslında 7 kitaptan daha fazla kitap okumak istiyorum. Neden? Çünkü keyifli bir şekilde okumak istediğim bazı kitaplar olacaktır. Ama hadi onları zorla kendime dedim ki Gizem yapma dediğimi varsayarsak. Onu geçtim, benim Türk klasikleri okumam gerekiyor. Ben sözelciyim. Edebiyattan Türk klasiği okumam gerekiyor ki aklıma girsin. Girsin yani şu aklıma. Mesela Sergüzeşt. Yani fix edebiyatta çıkan çok bilindik eserleri okursam çok iyi olur mesela benim için. Sergüzeşt. Çünkü gerçekten okuduğum şey aklımda kalıyor ya, illa karakter olsun, olay örgüsü olsun. İnsan aklında kalıyor ama yazarını çok aklımda tutamıyorum. Yani aslında benim bir 10 kitap falan okumam gerekiyor. Ve beşer beşer okuyabilir miyim her ay YKS öğrencisi olarak? Bilmiyorum, ben birazcık yavaş okuyorum sanırsam. Bu kadar mıydı? Hemen bir bakalım. Şimdi bu süreçte dünya klasiği okumayı düşünmüyorum. Ya bu süreçte dediğim kısıtlı bir zamanda bu kadar kitap okumam gerekiyorken bunu dünya klasiklerinden yana kullanmam. Bunu Türk klasiklerinden yana kullanırım. Dediğim gibi bir YKS öğrencisi olduğum için. Uzun soluklu kitaplara başladığımda bırakamıyorum elimden ve o zaman her şeyi safsaklıyorum. Ve çok önemli bir sınav var önümde. Minimum düzeyde kitap okuyarak, yine de okumam gerektiği kadar okuyup bu şekilde bu işin hakkından gelmek istiyorum. 2 ay içerisinde de bu kitapları okumak amacım. Bakalım. YKS vlogları olsun, hem belki normal vloglar olsun veya aralarda kitap içerikleri olsun. Tabii ki atmayı düşünüyorum. Bu şekilde size kısa, öz, birkaç bir şeyler bahsettiğim bir video olsun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Hem biraz da çok özledik Gizem, neredesin, video nerede falan dediğinizi bildiğim için size <laughs> bir video atmak istedim. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Ben sizi çok özledim. <laughs> Doya doya kitap okudum ve bunu maratonladığım zamanları çok özlüyorum. Mesela geçen yıl bu zamanlar çok güzeldi yani, Yaralı Ser falan okuyordum ve güzeldi yani. Hani Doya doya okuduğum kitap okuduğum zamanlar güzel oluyor. Ama bunun değerini de insan sıkışmış zamanında anlıyor. Mesela şöyle anlıyor. Mesela kimse yazın kitap okuyamaz. Bakın şöyle bir şey asla duymadım. Yazın 15-20 tane kitap okudum. Okuyan cindir bu arada. <laughs> Yazın niye okuyamıyoruz biliyor musunuz? Hem sıcaktan, kışın daha güzel okunuyor kitaplar. Hem de şu yüzden. Sizi böyle sıkıştıracak bir olay yok ya yazın. Çok rahatsın. Aman okurum deyip geçiyorsunuz. Geçiyorsunuz diyorum ama bunu ben de yapıyorum arada. Kışın daha güzel okunuyor çünkü okul var ve sizi aslında kısıtlayan bir durum var. Kitap okuyamazsın, zamanın yok diyen. Ve o zamanda da hızlıca elinize kitap alıyorsunuz ve daha çok okumuş oluyorsunuz. Mantıken aslında bu olay. Bir de yazın gerçekten sıcakta hiçbir şey yapılmıyor ya. <laughs> Ve kışın böyle bir yorgunun içinde uf efsane oluyor. Ekim, Kasım, Aralık'ta kitap okumak efsane oluyor. Çok güzel oluyor. Bunu şu aralar yapamıyorum. Sıkıntı yok benim için ama her şeyi dengelersem, işte birazcık ders çalışırsam, birazcık kitap okursam, biraz video çekersem, editlersem falan derken ben halledebileceğimi düşünüyorum. Ha, şunu söylemeyi unuttum. Yılın başında kendime şöyle bir söz vermiştim. İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri 13 kitaplık bir seri biliyorsunuz ki. Ben de demiştim ki her aya bir kitap düşecek şekilde o seriyi bitirmekti benim amacım. Ama <laughs> 3. kitabına kadar bitirdim. Sağlık olsun. Ya, yapabilecek bir şey yok. 10 kitabı da 2 ayda bitiremeyeceğime göre. Yani bir 4. 5. falan kitaplarını okusam güzel olabilir. Ama ilk önce amacım tabii ki bunları okumak. O şekilde umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.